Merhaba arkadaşlar. Aslında bize merhaba. Kanalımıza hoş geldik.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Aynen. Bizim bugün e, kanalımızın ilk videosu olacak. Kanal Göç Eden Hayatlar. Biz de size bu kanalda biraz göç hikayemizden bahsedeceğiz. Bu süre içinde yaşadıklarımızdan ya da göç ederken karşılaştığımız şaşırtıcı ya da motive edici ya da bazen motivasyon kırıcı hikayelerimizi anlatacağız. Kanal bu yüzden var.
Hem burada e, beklentilerimiz neydi, e, gelince nelere şaşırdık, e, bizi en çok zorlayan ne oldu? Birazcık bunlardan bahsetmek istedik ilk videomuzda. Bakalım.
Evet, aslında bizim göç hikayemiz ikimizin de daha bir buçuk yıla bulmadı. Bir yandan da bunu bir yılı tamamlayıp yapmak bizim için çok aslında önemli ve mantıklıydı. Çünkü e, fikirlerin ve hislerin çok değişiyor bu süre içinde. İlk geldiğimizdeki motivasyonumuzun benim yer yer çok düştüğü oldu. Sonra çok yükseldiğimiz, birimizin düşerken öbürümüzün yükseldiği oldu. Bir yıl iyi bir süre özetlemek için bu geçişi diye düşündük.
İlk soruyu sorarak başlayalım.
Evet, biz bir de bu videoları böyle belli sorular üzerinden ilerleteceğiz. Ee, göç eden birine benim aslında sormak istediğim, en merak ettiğim sorular ya da senin de öyle, birbirimize bunları soruyor olacağız. Ki o zaman şöyle ilk soruyla ben başlayayım. Buraya göç etme kararı alırken ilk motive edici sebep, seni ilk bu yola çıkartan e, kıvılcım neydi? Yani ilk sebebini konuşmak istesen ilk neyden bahsedersin?
Şimdi biz buraya gelirken otuz beş yaş üzeri genel olarak her gelen aslında sırf bizim nezdimizde değil, herkes otuz beş yaş üzerinde artık çalışarak bir yere gelmiş, belirli bir konfor alanı yaratmış insanlarız.
Hı hı.
Şimdi düş çok büyük yani.
O konfor alanı büyük olay zaten. <chuckles>
Ve bu kararı almak aslında çok zor bir karar. Çünkü baktığında hala bile yani bir buçuk yıl geçti, ben hala doğru mu yaptım yanlış mı yaptım diye düşünüyorum.
Tabii.
Ve
Geçen gün bir arkadaşım dedi ki dört yıl oldu ve ben hala ara ara düşünüyorum.
Ve gerçekten vatandaşlığı alsam da düşüneceğim, on yıl geçse de düşüneceğim bunu.
Tabii.
Hiç gitmeyecek aklımdan bir soru. E, bu kararı almak aslında çok zor oldu ilk başta.
Hı hı.
E, çünkü e, bir iyi kötü listesi yaparsam e, evli ve çocuklu olduğum için önceliğim çocuk. E, ve çocuğun hem eğitimini hem de güvenliğini düşünerek bu adımları atmak istedik.
Hı hı.
E, güvenliğini derken e, kendi çocukluğumla, kendi yetiştiğim dönemden bahsedebilirim.
Hı hı.
Ben biraz daha e, İstanbul'da doğ-, doğmadım da İstanbul'da büyüdüm, Beşiktaş'ta büyüdüm ve e, şu anki e,
Eski İstanbul'la şu ankini kıyaslayabilecek çok merkez bir yerdensin.
kıyas hem merkez bir yerden ama eski Beşiktaş, bundan otuz yıl önceden bahsettiğimde e, çok daha sakin e, bir mahalle kültürü vardı diyebilirim.
Evet. Hı hı.
Bir sokağa çıktığımda herkes birbirini tanıyordu. Yani ismen tanımasa da e, kimden olduğunu biliyorlardı ve daha güvenli bir ortam geliyordu bana.
Hı hı.
Yani bizi dışarı çıktığımızda kimsenin bu kadar da takip edip etmesi gereken bir e, dönemde değildi. Şimdi kendi çocuğuma baktığımda yani İstanbul'un herhangi bir yerinden değil de gene çocukluğumla karşılaştım.
Hı hı.
Beşiktaş'ta da oturuyor olsam Ben çocuğumu güvenle tek başına bir yere gönderebileceğimi düşünmüyorum.
Tabii. Zaten o yüzden böyle sitelerin içinde SimCity gibi hayatların içine kapanmışız gibi oldu.
Maalesef ki. Sokuyoruz, evet. Biz yani senin de muhtemelen öyledir.
Doğru.
Benim çocukluğum sokakta oynayarak geçti.
Evet. Ben, hani, Ankara'da büyüdüm. Ankara nispeten daha güvenli bir yerdi ama Ankara'da da büyük bir sitenin içinde büyüdüm.
Hı hı.
O yüzden gece eve geliyorduk ama şimdi de yine Ankara'nın içinde öyle bir büyük sitede gece eve geliniyor mudur onu çok da bilemiyorum.
Hımm.
Çünkü ben böyle çok kurgusal bir hayat yaşattığımızı düşünüyorum çocuklara gerçekten de.
Evet, kesinlikle. Ben de, eee, balon içerisinde
Tam o SimCity oyunu vardı ya, böyle koyuyordun, a ev yapıyordun, işte, şehirler kuruyordun. Tam öyle olmuştu.
Gerçekten yaşadığımız hayata baktığım zaman ben, eee, buraya gelmeden önceki gerçekten bir balon içerisinde yaşıyormuşuz ve gittiğim yerler belli, gideceğim ortamlar belli.
Yani, ben onda mesela şey diye düşünüyorum. Burada da aslında Londra'dayız.
Tabii, doğru.
Yani, hani, Almanya'da küçük bir kasabada değiliz. O yüzden Londra'da da o balonu kuruyorsun ama evet, yani, eee, örgün bir eğitim sisteminin içinde daha ortalama bir eğitim aldırabiliyorsun çocuğuna.
Koruyoruz.
Bu kadar uçurumlar yok ama göçtüğümüz şehir de tabii büyük bir şehir.
Şehir ve yüzde yüz hani burası da güvenli, çocuğumu dışarı gönderirim, tek başına hareket eder.
Değil tabii ki de.
Burası için de tabii ki diyemiyorum, yaşayıp göreceğiz her şeyi.
Değil. Hatta Londra bu konuda en çok videoları çıkan şehirlerden biri.
<chuckles> Evet.
Yok hırsızlık, yok güvenlik. Çünkü inanılmaz bir insan çeşitliliği var ki bu da çok öğretici ve farklı bence.
Ama mesela bir yandan da mesela etrafımızda okullar var ve okul çıkışlarına denk geliyoruz ve ben mesela benim çocuğum sekiz yaşında, bizim çocuklarımız sekiz yaşında ve onlardan birkaç yaş büyük, en fazla on on iki yaşındaki çocukların okuldan çıkıp tek başlarına eve gittiğini görebiliyorum ve bu benim içimi rahatlatıyor.
Biz de çocukken gidiyorduk.
Evet, biz çocukken gidiyorduk, eee, ve mesela Tür İstanbul'u düşündüğüm zaman ben o yaşta da tek başına bırakıp yani benden mi kaynaklı bilmiyorum bu sorun.
Tabii. Orada da şöyle olabilir, belki İstanbul değil ama yine böyle belli küçük şehirlerde yaşayan aileler hâlâ bunu bu şekilde, eee, yapıyor olabilir.
Doğru.
Yani çünkü ya gerçi güvenlik dediğin şey, şey çok, iii, yorumu zor bir şey ama, eee, anladım. Yani ilk çıkış noktası, hani, eee, eğitimi ve bu eğitimi daha güvende alabileceği bir yere gidelim gibi.
Eğitim, evet.
Bir de sonuçta yapılan işler de buna uygun.
Hıı.
Hani, böyle bir esneme alanı var. Herkes bugün, hani, ben eğitim içinde alayım da kalkayım şuraya gideyim dediğinde bu olacak bir şey değil ama, eee, sonuçta böyle bir imkânın, ııı, işleri burada devam ettirebilme imkânı da olduğu için muhtemelen.
Olacak bir şey değil, evet. Evet. Bizim de şansımıza o dönemde, eee, eee, eşim Emre iş değiştirdi ve, eee, evden çalışmaya, eee, başladı.
Hı hı.
Yani k aslında tam olarak evden çalışmaya başlamadı ama evden çalışabilecek bir fırsatı oldu ve bu bizim için gerçekten, eee, çok büyük bir avantaj oldu.
Hı hı. Evet.
Imm, daha hızlı adımlar atabildik. Yani biz bu kararı çok hızlı alıp çok hızlı bir şekilde geldik buraya.
Alıp. Doğru.
Yani benim için de yani bir buraya geldiğimden üç beş ay öncesinde düşündüğümde bana çok imkânsız geliyordu. Yani hiç aklımda olmayan bir şeydi.
Çok hızlı ilerleyebiliyor. Ya, gerçekten öyle bak, bu, eee, home office, evden çalışma olayları bu kadar olmasaydı, eee, bu planları yapmak daha zor olurdu gerçekten. Ben de düşünüyorum. Ben hiç evden çalışmadım, hani, hep ama en azından, eee, Bir şekilde işleri uzaktan sürdürebilecek imkâna herkes fikir olarak daha açık hâle geldi COVID sonrası.
Hı hı.
Bunun etkisi var kesinlikle. Doğru, evet.
Kesinlikle var. Bir de, e, en başta da konuştuğumuz gibi çocukların eğitimi üzerinde, e, karar, yani süreci hızlandıran şey çocuğun alacağı eğitime harcadığımız para çok büyük etkili de.
Evet ve ben düşünüyorum şimdi mart, nisan gibi hadi bunu yapabilir miyim dediğimde, eee, beraber benim bu süreçte beni sürecimi takip eden, okul, eee, prosesini takip eden arkadaşım şey demişti: "Şu şu step'leri hızlıca gerçekleştirirsen eylülde Atlas'ı da seni de orada okula başlatırız." demişti.
<chuckles>
Gerçekten, hani, nisan, mayıs, haziran, temmuz, işte beş ayda falan, eee, süreç tamamlanıyor gibi olmuş.
Göç etme fikri ilk aklında oluştuğunda neler yaşadın, neler hissettin, bu kararı alırken neler yaşadın?
Hı hı. Ya, aslında hep hepimizde, pek çoğumuzda olduğu gibi yer yer bu fikir gel gelip gidiyor. İşte, eee, ımm, bir mühendislik yapan biri varsa evde hep yurt dışında ya çalışma ihtimali daha fazla ve iş bakılıyor falan ama sağlık sektörü için ben hiçbir zaman açıkçası kendi şeyimle gidebileceğimi düşünmedim.
Hı hı. Iıı, sen sağlık sektöründen bahsedince, e, önce onu da konuşalım istiyorum. Senin, e, mesleğin nedir?
Ben diyetisyenim.
Diyetisyen.
<chuckles> Hâlâ.
<chuckles> Hala diyetisyensin.
<chuckles> Yani, şöyle, hep şey düşünmüşüm, hani, bir mühendis yurt dışında iş bulabilir, bir mühendis yurt dışına giderken diploma geçerli olabilir.
Hı hı.
Sağlıkta ve hukukta diploma geçerlilikleri yok biliyorsun. Yani, mutlaka burada bir ek eğitim alman gerekiyor ya da farklı bir sınav. Şimdi artık ülkeler sağlık personeli açıklarından dolayı çok fazla sınavsız denklik hakkı veriyorlar. Orada faydalanılabilecek şeyler var ama, eee, ben hiç kendi üzerimden böyle bir şey yapabileceğimi düşünmemiştim açıkçası.
Hı hı.
Şöyle şekillendi, bende de şimdi şurada çok benzer. Atlas'ı bir okula yazdırdık, bir özel okula. Eee, sonra şubatta deprem oldu ve o depremden de genel olarak, eee, etkilendik ve bu dönemde ne yapsak, bir şey bulalım. Ben bir yandan da galiba iş olarak da böyle bir fazla bir doyuma da ulaştım. Yeni bir şey de istiyorum. Eee, ne yapabilirim diye de bakıyorum. Hepsi çok üst üste geldi ve ben İngiltere'de yüksek lisans araştırmaya başladım ve şunu fark ettim.
Hımm.
Eee, İngiltere'de yüksek lisansa vereceğim parayla Atlas'ı ilkokul birinci sınıfa yazdırdığım para üç aşağı beş yukarı aynı. Ve bende ilk böyle oluştu bu fikir. Dedim ki o zaman Atlas'ı değil, hadi beni okutalım. Atlas da orada, eee, para vermeden, hatta hâlâ şimdi Atlas ilk uyum sürecinde şey diyordu: "Anne ve İstanbul'da da iyi bir okul bulamaz mıydık? Biz niye buraya kadar geldik?" <chuckles> diyordu. Hani o böyle hep beni okutmaya gittik gibi düşündü. Tam kafa kafayaydı yani arada çok az bir şey oynuyordu. Eee, bu fikir mantıklı oldu.
Peki direkt, eee, İngiltere'ye mi baktınız, diğer başka ülkelere de baktınız mı?
Bunu, yani, şöyle, sonuçta İngilizce konuşabiliyorum. Eee, yüksek lisans yapabileceğim bir, eee, Dil, o yani bunu hani Fransızca da yapabilirim ama başka bir dilde yapamam. Çünkü geleceğim, okuyacağım ve, e, bu okulu başarıyla tamamladığım takdirde burada kalma. Bu arada İngiltere'nin bu fır-, imkanı da güzeldi. Yani bir yıl öğrenci vizesinin üzerine iki yılda sana mezun, graduated vizeyle burada üç yıl yani ne yapabiliyorsun bir bak, iş mi buluyorsun, nasıl bir hayat kurabiliyor musun? Buna bir bak imkanı uzun bir, e, imkan gibi gelmişti. Şimdi çok çabuk geçiyor bir yandan da. O yüzden aslında bu vize türü de böyle oh rahata erdim vizesi değil. O yüzden İngiltere'ydi. İngiltere'nin bu şeyini biliyordum. E, bir de eğitim yani konusunda İngiltere daha kolay alıyor gibi aslında benimki böyle hadi yerleşmeye gidelim değil de hadi bu sene beni okutalım ve bir bakalım ne oluyordu. Bu fikir kafamda çok kısa bir sürede oluştu. Sonra işte sordum, baktım, yapılacakları öğrendim. Ee, işte ne bileyim sınava girdim, dil sınavına, evrak topladım falan derken bu böyle tık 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 ilerledi. Ama ben hep süreçte olmazsa da hani sürecin bir yerinde olmayabilir. Hadi bir bakayım, bir deneyeyim ben bunu diye çıktım aslında yola. Benimki böyle hadi göç ediyoruz biz gibi değildi de bakalım oluyor mu gibiydi. Biraz daha ayağı yere daha az basan, yani benim bütün kariyerimi de bunun üzerine bırakıp geldiğim bir şeydi aslında.